Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün uzun bir aradan sonra farklı bir sunucudayız. Latte Roleplay'deyiz. Yanımda sunucu sahibi Ahmet var. Ahmet, hoş geldin.
Hoş buldum.
Reis, öncelikle konseptle başlayalım. Sonra takır takır ilerleriz zaten.
Sunucu Medium Plus Global Concept İstanbul'da geçiyor.
Hı hı.
Sesli yazılı şeklinde.
Okey.
%35 mal varlık alımlarımız, legal illegal ekip alımlarımız aktif.
Okey. Sunucunun günlük aktifliği de 30-40 arası değişiyor arkadaşlar. Sizler de gelirseniz bu sayı daha da fazla olabilir.
Şimdi o zaman F panellerden başlayalım mı?
Hemen başlayalım.
F1'de bir dashboard sistemimiz var. Gözüküyor değil mi sende?
Evet.
Sonrasında bir market var. Giriş yapar mısınız bir markete?
Giriş yaptım. FiveM'sel bir market arayüzü karşıladı bize hemen.
Evet. Yine FiveM'sel bir arayüz uğraştığımız.
Vallahi güzel olmuş. Burada etiketler vesaire var. Bence gayet hoş etiketler var yani şu anlık. Çok iyi etiketler var bakın. Buradan satın alım yapabilirsiniz. Gayet uygun fiyatlı. Radar var, harita var. Onun dışında Discord var. Karakter bilgilendirme paneli var ve promo kod var. Bu şekilde F1.
Evet. F2'de bir gene klasik rapor panelimiz.
Evet.
F3 birlik arayüzümüz. Senin F3'ün var herhalde değil mi?
Benim F3'üm olmaz mı abi sunucuda ya? Cleo diye F3'üm var benim.
Evet.
Onu hazırladık.
Gene F3 sistemimizde kendimiz tarafından yazıldı. Bayağı uğraştığımız bir sistem.
Vallahi bayağı güzel.
F4'te FiveM'sel bir telefon kamerasına kadar çalışıyor.
Dark Web vesaire var arkadaşlar. Buradan silah ticareti vesaire yapabilirsiniz yani sunucuda. Aynı zamanda sesli bir telefon zaten.
Evet, sesli aramalar vesaire yapabiliyorsunuz telefonu. F5'te bir FiveM'sel animasyon panelimiz var.
Vallahi çok iyi. Bayağı geniş bir skala mevcut arkadaşlar burada. İstediğiniz animasyonu seçebilirsiniz. Bayağı bir şey var. Buradan seçip yapabilirsiniz. Gayet iyi. F6 mod açma kapatma.
F6 klasik modları yönet.
Okey.
F7'miz boş. F8, F9 sinematik modumuz. Herhangi bir video trailer çekimlerinde. Böyle.
Gayet hoş duruyor.
Hocam şimdi slash edit HUD yazar mısın ilk öncelikle?
Hemen yazıyorum, slash edit HUD yazdım.
Solda 3 tane HUD seçeneği çıktı.
Evet.
Oradan HUD'unuzu seçip istediğiniz yere koyabiliyorsunuz HUD'larınızı. Kendi yerinizi kendiniz koyuyorsunuz.
Mesela 2'yi seçtim. Böyle bir HUD paneli karşıladı beni arkadaşlar. Ben şu an böyle kullanmak istiyorum. Böyle güzel bence. Biraz daha sade hoşuma gittiği için. Siz de buradan kendi zevkinize göre seçip düzenleyebiliyorsunuz.
Slash name tag yazar mısın peki?
Hemen yazdım.
<clears throat> Slash name tag'da name tag ayarlarımız var. ID gösterimi, ikon, name tag görünümü, name tag tipi, ikon boyutu, font tipi var.
Buradan kendinize göre ayar çekersiniz o zaman. Tamam, gayet güzel. Bunu da kapatalım.
Sistemlere geçiyorum o zaman.
Tabii ki.
Burada bir fivem Binco map'imiz var.
O güzel bir binko var valla. fivemsel. Şöyle sağa tıkladım. Burada erkek kız karışık kıyafetler mevcut. Bunlar ayarlanır zaten.
Evet.
Hatta bize şöyle kendimize göre güzel bir skin seçelim baylar sizle beraber. Oo bak bu güzel. Aldım bunu. Bu tam zengin züppe piç eleman kombini yani. Tamam, bunu beğendim.
Burada bir IGS map'imiz var.
<laughs> Hemen giriyorum IGS'ye.
Girer misiniz?
Map bu şekilde zaten. Bir de içine bakalım. Şöyle burada 3 tane eleman mevcut abi. Arayüzlerine bir bakmak istiyorum hemen. Sağ tıkladım, konuş dedim. Yine fivemsel bir arayüz karşılıyor. Burada her şey satılıyor sanırsam. Vallahi güzel şeyler var. Gelip bir bakın derim yani. Hasırip, glow stick falan. Bunlar herhalde boşa değildir arkadaşlar. Bir işe yarıyordur. Saksı maksı var yani. Ufak bir tüyo vereyim size.
Tabii.
<laughs>
Hı. Yeraltı dünyası.
Aynen öyle.
Burada da bir temizlik mesleğimiz var. Şu NPC'den alabilir misiniz? Mesleğimizi cam.
Hemen geldim. Bir tane obur adam olduk abi. Mesela şöyle bir tane daha yer temizlemek istiyorum. Temizledim hızlı bir şekilde. Tekrar NPC'ye dönüyorum param almak için.
Markerları bitirmenize gerek yok zaten. Ne kadar yaparsanız para alıyorsunuz.
Okey. 7.5K'lık bir para aldım abi. Çok iyi. Medium plus ekonomiye göre bence.
Şimdi seni galeri sistemimize çekeyim.
Geldim hemen slash galeri dedim. Ve birbirinden güzel low poly araçlar bizleri karşılıyor hemen. Şöyle göstereyim arkadaşlar hepinize. Valla tüm Türkiye'deki piyasada olan araçlar burada yer alıyor. Mini Cooper'ından tut, BMW'sine, Seat'ına, Hustler'ına, Dodge'una kadar hepsi mevcut.
Hı.
Mazda bile var abi. Tofaş bile var. Her şey mevcut zaten Türkiye'de geçtiği için. Bu arabalar mevcut yani. İlla olacak. CG bile var abi.
Tabii.
Gayet güzel.
Şöyle bir birlik kur sistemimiz var. Buraya gelip slash birlik kur yazar mısın slash?
Benim birliğim var ama. <laughs>
Benim birliğim var ama arayüzü bir gösterelim dedim.
Slash birlik kurda şöyle bir arayüz mevcut. Ben buradan daha demin birlik oluşturduğum için oluşturamıyorum. Buraya yazdım abi Cleo diye. Oluştur dedim ve böyle bir F3 çıktı karşıma. Bu kadar yani birlik kurma. Basit. İsteyen herkes ücretsiz bir şekilde kurabilir.
Burada da bir ATM sistemimiz var. ATM'ye sağ tıklar mısın?
Sağa tıkladım. Yine fivemsel bir arayüz. Para çekme, para yatırma, para aktarma vesaire hepsi mevcut. Örneğin şöyle rastgele bir para yatırdım. Hemen logumuza da düştü. Bu şekilde hesaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Gayet güzel.
Şöyle bir oyuncularımız için oyuncularımız burada doğuyor. Araç kiralama script'i var.
Slash kira dedim. Saatliği 500 lira diyor. Bastım o zaman hemen. Geldi şuraya motorumuz.
Tamamdır. Slash ses yazar mısın motorun üstündeki?
Slash ses yazdım. Burada herhalde YouTube linkini yapıştırıyoruz piyasacı arkadaşlar için. O şekilde bir ayar var ama şu an ben açamayacağım arkadaşlar. Çünkü videodayız. Telif.
Burada da bir mermici yerimiz var. Gelir misin bu?
Geldim.
Saati konuş.
Konuş dedim.
Şarjörlerin hepsi mevcut vallahi. Tüm silah şarjörleri burada abi. İstediğiniz şarjörü alabilirsiniz. Fiyatları da bence uygun yani. İki çöp topladık, çöp temizledik. 10K'ya yakın para aldık zaten.
Hocam sistemlerimiz bu kadar.
Hı hı, gayet güzel şeyler var.
Fazla gösterebileceğimiz bir şey yok. Hala gelişim aşamasında sunucumuz aktif zaten.
Aynen o şekilde arkadaşlar. Aşağıya IP'sini ve Discord'unu bırakacağım sunucunun. Gelmek isterseniz bence bir şans verebilirsiniz. Güzel bir sunucu. Hani hem size de farklılık olur. Sürekli belli başlı sunucular var büyük. Hani onlardan sıkıldıysanız, böyle bir değişiklik arıyorsanız bence tercih edebilirsiniz. Fena bir sunucu değil. Zaten gelişim aşamasında daha da güzel yerlere geleceğini düşünüyorum şahsen. Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Evet. Başka söylemek istediğim bir şey yok.
Tamamdır o zaman. O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim ufaktan. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.